Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Discord sunucumuz şu an açıklamada linki var. Oraya gelip buradan sizlerin videoları kısmına gelip buradan kendi videolarınızı paylaşarak gelişmenize katkı sağlayabilirsiniz. O zaman hadi videomuza geçelim. Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta UHC Meetup oynayacağız arkadaşlar. craftrise Soru'dayız. Bugünkü konum ise sizlere çok efsane bir tane texture pack veriyorum. Biliyorsunuz texture pack videolarını gerçekten kanalda çok önem veriliyor. Çok seviliyor vesaire. Ve bu videoyu da UHC Meetup'la çekmek istedim. Çünkü UHC çekiyoruz. UHC çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi CS4'üm falan setim bayağı kötü. Şurada inşallah eritmezler bizi. Bu arada yanında Hakim var. Hakim sen de hoş geldin.
Oğlum.
Arkadaşlar Hakim biliyorsunuz zaten canlı yayınlardan vesaire.
Aldım.
Aynı zamanda Discord'dan da tanıyorsunuzdur. Hakim benim hem YouTube hem de şey moderatörüm ama takım var herhalde şu an. Aynen takım var abi.
İlk kill'i aldım ben.
Bana da direkt ikili takım da aldı. Çok güzel.
Geldim Umut abi. Onlar takımsa yapacak şey. Ama
Sen al birini benden. Ben diğerini keseceğim. Bu ölüyor arkadaşlar şu an. Bu arada texture pack'i de görüyorsunuz zaten az çok. Okey. Öldürdüm ben birini.
ben de diğerini öldürüyorum da kaçtı.
Yani arkadaşlar takım geldiyse yapmanız gereken sadece tek bir şey var. Hani takımını bir şekilde ayırmanın yolunu bulmak. Kes 3'ü varmış. Bizim kes 4'ümüz varmış. İyi kılıcımız çok daha iyiymiş o adamdan. O sayede kazandık. Şimdi şuradan yedek olta alacağım. Lav ve suyu alacağım. Lav ve su bu oyunda çok önemli çünkü. Bir daha takım oldular Hakim. Bu arada arkadan geçen motorcu arkadaşa tekrar teşekkür ederim. Hakim gelmen lazım. Ya gerçekten aptal gibi oynuyorlar ya. Ya arkadaşlar şu oyun modunda solo diye bir oyun modu var.
Ya bu ne?
Ve bu solo oyun modunda hiçbir şekilde şey yapmıyorlar yani. Sen böl. Seni bir keseyim ben. Tamam.
Şunu bir öldürsem, şundan bir kurtulsam report.
Ben bunu da kestim. Arkadaşlar bu arada takımdan raporlayınca ban yemiyorlar.
Umut abi bana bir yardım.
Görüyorsunuz bir videoda iki tane takım oldu. Şu arkadaş nerede diğer MVP? Hangisi oldu hatırlamıyorum ama bir tanesi bir saattir iki adamla da takım olmaya çalışıyor. Bu arada şuradan kes 4 kes 4'ten kes 3 kes 3'ten kes 4 kes 4 kes 4'ten de kes 5 yapacağım. Çok iyi bir kılıcım var benim şu an. Şu şeyi almayacağım. Gerek yok o örs almaya. Alan daralıyor zaten. Hakim sen birini al, ben birini alayım. Sonra şunları keselim. Partımızı bitirelim. İnşallah sona ikimiz kalırız. Ölmemeye çalış ona. Ben de diğeriyle fight atayım.
Tamam. Ama sürekli bana...
Ya gel benimle fight at. Boyuna göre birini bul be. Lan ikiniz bir çocuğa dalmayın.
Ha, niye bana dalıyorsunuz anlamadım ki.
Ben de anlamadım. Aynen takım arkadaşına vurdu. Takım arkadaşına vurdu. Ben kesiyorum birini. Bu arada bu arkadaşın seti arkadaşlar siz de görüyorsunuz biz 4'te 3'üz şu an. Hani pantolonum benim demir dağı. Ona rağmen bu arkadaşları kesiyoruz. Şuradan lav almam lazım benim.
Benim de öyle ya. Ya ne yapıyorsun?
Onun şu an envanterinde tekrardan lavı var. Benim lavımı çaldı.
Hayda.
Öleceksin işte be, ne zorluyorsun ki? Tamam beyler, bu arkadaşı da çok güzel bir şekilde kestik. Yapılı yokmuş. O yüzden çok rahat kestik. Bu arada arkadaşın da protection seti falan varmış yani. Az daha alıyormuş bu arada. 1,5 kalbim kalmış benim. Gelme bana. Okey.
Kaçacağız.
Aynen. Benim de setim, benim de şeyim kötüydü bayağı. O yüzden canım azdı. Okey. Sen istersen o arkadaşı sal bana, ben keseyim. Sen kaç ondan. Kaç ondan. Kaç.
Tamam.
Okey. Bu arkadaşı beyler keseceğim. Bir saattir takım oluyor zaten. Biz hakimle takım olmadık. Hep truce yaptık. Pozisyon değerlendirdik yani. Öyle söyleyeyim. Takım olmuş olsaydık hiçbir şekilde şey yapmayacaktık yani. Hani takım olmasalardı truce da yapmayacaktık. Dümdüz sonda fight atacaktık. Bu arada sonda fight atmak için şu an bu adamla ben kapışıyorum. Yoksa hakimi kapıştıracaktım yani. Fightlarına karışmayacaktım. Olta demiş. Yok sana olta molta. Vermiyorum sana olta. Bir dakika.
<chuckles>
Bu değildi herhalde. Bu değildi. Al. Al. Attım arkadaşlar.
İbrahim buyur buyur. O biliyor.
Mutem var bu arada. Okey. Videoda yazar mısın? Videoda yazar mısın? Videoda takım değiliz. Yanlış anlama yaz da. İnşallah yanlış anlamaz. Bu arkadaş az önceki değildi çünkü. O farklıydı beyler. Az önce bize takım olan, başka bir çocukla takım olan. Diğer MVP'ti. Bu arada arkadaşa su verdik ya beyler. O kötü oldu biraz. Suyumuzu geri alsaydık güzel olacaktı da alamadık. İki tane heat'im kaldı. Birini yiyeceğim. Canımı güzel regenlemem lazım. Bu arada daha fazla uhc meetup videosu istiyorsanız like atmanız yeterli olacaktır arkadaşlar videoyu. Yani video like atmanız yeterli olacaktır, öyle söyleyeyim. Bu arkadaş zannediyor ki benim daha fazla suyum yok. Şunu şuraya alacağım. Bir tane kalmış suyum. Suyumu kaybedersem bu arada, ki kaybettim suyumu. O kötü oldu. Bu arkadaşı yaktık. Suyunu alabilmemiz lazım artık ya. Olta vermesem bu adamı çok rahat keserdim fakat güzel bir şekilde fight atmak için verdim arkadaşlar oltayı. Hani alsın yani, güzel bir şekilde video çıksın, eğlenceli olsun, amaç PvP olsun yani. Ama ya bow spam de yapmazsın ya. Senin suyunu alamadım ben. Sen ne kadar şanslı bir insansın. Seti de iyi bu arada arkadaşlar. Büyük ihtimal tahminimce 2 tane P3'ü, 2 tane de P4'ü var diye düşünüyorum. Bayağıdır vuruyorum ve kes 5'e vurmama rağmen hani çok az hasar yiyor. Sebebini anlamış değilim. Gerçekten bayağı az hasar yiyor yani benden. İnşallah da bu arada bu videoyu da güzel bir şekilde çıkartırım diye düşünüyorum.
Benim suyum yok bu arada ya. Hakim su versene bana. Arkadaşlar ben adama su falan verdim ama benim suyum yok yani. O yüzden biraz dezavantaj oluyor. Bayağı bir dezavantaj oluyor. Şu arkadaş bayağı şey yapıyor çünkü hani dediğim gibi lava falan da iyi kullanıyor. Bizim lavımız da kalmadı herhalde arkadaşlar, bilmiyorum. Onun da kalmadı büyük ihtimal, kullanmıyor çünkü. Lava olsa alırdı herhalde, bilmiyorum. Burada güzel bir strafe yakaladık. İnşallah keseceğiz. Hadi. Bir daha yakaladık. Arkadaşım pingi de çıktı. Çok güzel. Okey, bir tane daha lavım varmış. Gap avantajımı düzgün kullanmam lazım. Onun herhalde çok fazla gap yok. İnşallah bu video hani düşündüğüm kadar uzun olmaz. Düşündüğüm kadar uzun olursa benim için birazcık sıkıntı çıkar diye düşünüyorum yani. Bu arada o lavı o alırsa diyecektim. Kaskı kırıldı. Benim şu gap'ı yiyebilmem lazım. Bu arada mouse'umun orta tuşunda biraz sıkıntı var. O sebebini bilmiyorum. Bunu tekrar yiyeceğim. Benim de bu arkadaşı yakmam lazım artık. Okey. Tamam, ben kendime su aldım ya. Defansif oynayacağım birazcık. Şimdi bu arkadaş sudayken oklayacağız beyler. Ölüyor herhalde. Ölüyor. Öldü. Tamam, okey. Bu arkadaşı kestiğimize göre şimdi hakimle çok güzel bir şekilde fight atabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi başka bu arkadaşın neyi varmış? Şunları atalım şuraya. Şöyle yapacağım. Bu arada hakim orada altıma su koymasa büyük ihtimal kaybederdim. Fakat dediğim gibi hani ben adama olta verdim, o bana hiçbir şekilde su vermedi. Suyumun olmadığı açık ve net bir şekilde barizdi yani orada. Vermesini beklerdim açıkçası, öyle söyleyeyim. Şunu atayım, şunu giyeyim. Arkadaşın setine bakamadım bu arada tam. Aynen, seti bayağı iyiymiş. Gel o zaman bir dakika, git biraz vs atalım.
Pantolon al. Ama pantolon canı yokmuş. Neyse tamam.
Okey, hadi go. Benim de setim iyi değil de kılıcım iyi bayağı. Arkadaşlar şunu kullanacağım şimdi. Bu hakim bunu oturtursam çok kolay bir şekilde keserim diye düşünüyorum da o kadar kolay kolay da oturmuyor yani. O hayır, beni oraya oturtmayacaksın. Şimdi keseceğiz inşallah. Bu arada arkada ezan okunuyor herhalde. Yani pazartesi sela okunmayacağına göre ezan okunuyordur diye düşünüyorum. Ama ezan da çok uzun sürdü yani. Yaklaşık bir 7 dakikadır falan bir şey okuyorlar arkada. Yani yanlış anlamayın. Elhamdülillah Müslümanım. Fakat dediğim gibi ezana çok benzemiyor yani. Çünkü o kadar uzun sürmüyor ezan. Dediğim gibi 7 dakikadır falan. Hani video başladığından beri o da var. Arkada dikkat edersiniz zaten. Bu kadar fazla okumayacaklarını düşünmüyorum yani. Uzun olacağını düşünmüyorum. Şimdi hakim de ölecek herhalde. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'i de indirmek isterseniz açıklamada linkini koyacağım. Yani artı 50 like. 50 like değil ya, artı 70 like de koyarım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Tamam hadi gap ye, izin verdim.
Bir tık daha fight atalım diye saldım hakimi. İnşallah güzel bir şekilde fight atarız. Şimdi şunu da şurada yedekte tutacağım arkadaşlar. Okey tamam gel.
Anladım. Hadi. Hayır. Ya Umut abi.
<laughs>
Ya yeter.
Yok yetmez. Gel buraya gel. Arkadaşlar hakime ten atardım da saldım, hadi gel ten yeme.
<chuckles> Suyu bırak.
Son fight bak, salmam, bir dahakine salmam. <laughs> Boss spam'e de başladı.
Olmadı. Ya yapamıyorum. Aga.
Okey, 11 kalp falan attık arkadaşlar. O zaman ana menüye dönelim ve videomuzun sonuna gelelim. Bu video hani direkt böylesine bir şey olacak tamamen. Texture pack'i görüyorsunuz. Hani texture pack bence çok güzel bir UHC pack'i. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda çok güzel içerikler var kafamda. Buraya kadar izleyen arkadaşlar için de bir kalp, bir şey vereyim, şifre vereyim. Şifremiz de 11 kalp olsun. Hakime 11 kalp atmamızın şerefine bir 11 kalp verelim. Ya bu arada arkadaşlar hani dalga geçmiyorum. Kesinlikle dalga geçmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hakimin orada pantolonu kırıldığı için öyle oldu ve birazcık avantajsızdı, farkındayım. Unfair bir mücadeleydi. Yayından yeni çıktım. Sesim biraz çatallaşıyor. Kusura bakmayın. Dediğim gibi şifreyi bulursanız da diğer videoda videonun başında adınızı koyacağım. 11 kalp yazan arkadaşlara da şimdiden buradan selam olsun. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.